Bir baksana. Bir bak, bir bak. Yaklaşsana biraz. Merhaba. Adın ne senin? Artemis. Ben de Albatros. Sen ne yakışıklı bir şeysin Albatros. Sen de hiç fena değilsin. Belki beni uçurmak istersin. Ha, nereye? Isız bir adaya. Sadece ikimizin oldu. Bence ateşle oynuyorsun Artemis. E yanalım o zaman. Senin niyetin Beni çıldırtmak falan mı acaba? Ha? Kukla romantik kabul et. Can! Can Bey! Can neredesin? Ama Can Bey ben size söylüyorum bu kukla romantik. <laughs> Çok korkunç. Ben sana ne diyeceğimi bilemiyorum artık ya. Ama hiç anlamıyorsunuz. Çeker misin lütfen? Fobim var benim Sanem. Lütfen çeker misin? Ben işimin başındayım. İşinin başındasın. da seni de bir yerde yakalayabilirim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Pamuk elba sözüm var sana. Bilirsin ben ne yapar eder sözlerimi tutarım. Bozuldu mu? Yok bozulmadı. Ben aşağıdaki elemanla konuştum da şey dedim. İçeride dedim. Aşık olduğum kız var dedim. Size bir beş dakika müsaade etmesem imanlar yaşar. O da tamam abem dedi. Öyle <laughs> temiz kalpte çocuk. <laughs> ben de o işte dedi. Öyle. Beş dakika. Beş dakika. Ya? olsan Hanım siz hala burada mısınız? Çıkmamış mıydınız? Çıkmadım. Çıkamadım. Yani Bambi Gamze o kadar çok çay içti ki boşlarını toplamaktan helak oldum. Buradan da kıraathaneye falan gitmiştir. Sen mi sevmedin sanki? Sınamadın. Ben mi? Yo, niye sevmeyeyim? Sevilmeyecek insan mı Bambi? Yani bir de sizin sevginizden bize fırsat kalmıyor. Ne yapıyorsun sen? Hıncımı alamadım da biraz daha inip çıkalım. Bambi'yi konuşalım biraz. Sanem, Normalde sana açıklama yapmak zorunda değilim ama sırf bunalıma girme diye... ...tamam mı? Küçük bir bilgiyi sana tekrar hatırlatayım, Gamze benim çok eski arkadaşım. Yo, onu anladık zaten. Bayağı eski arkadaşınız. Kamplar, karavanlar, mağaralar, eski. Ya e sen neye sinirlendin ki şu an? Neye takıldın? Niye caz yapıyorsun yani, ha? Ya yani bir mevzuyu netleştirebilirsek ben de ona göre bilinçli sinirleneceğim eğer sinirleneceksen. Yo, siz hiç sinirlenmeyin. Siz hep böyle yakışıklı kalın. Kadınlar da koşsun peşinizden. Salem şuna basıp basıp durma ya. Benim gitmem lazım ya. Benim konsere yetişeceğim. Oo, oh, konserler, monserler. Hazır flört var. Kaçırmayın tabii. Ne flörtü ya? Ne? Ne flört? Ne demek istiyorsun? Diyorum ki, siz bana demiştiniz ya... ...ben hayatım boyunca hiçbir kadına böyle açılmadım diye. O yalanmış. Sen benim yaramı kaşıma istersen. Yalan mı? Yalan, buz gibi yalan. Bayağı yalan yani. Sen ta o gün Luna Park'ta Emre'ye demedin mi ben bu adamdan ayrılacağım diye? Bu kulaklar yanlış mı işitti? Konumuz bu mu şu anda? Tam da bu, tam da bu hanımefendi. Tam da bu. Yanınızda hangi kadın görsem benden daha iyi tanıyor sizi. Sen şey yapmaktan beni fırsat bulup... Ne yapma bul... şey yapmaktan? İşte arkamdan iş işte çevirmekten beni fırsat bulup tanıyamamış olabilir misin acaba? Sen bir düşün istersen bunu. Ben sizin arkanızdan iş çevirmedim. Sizin kardeşiniz çevirdi o işleri. Ya benim açıklamama izin vermiyorsunuz ki. Gözlerimin içine bile bakmıyorsunuz. Bakmıyorum, evet bakmıyorum sana. Bakamıyorum çünkü. İçim titriyor sana bakarken. Anlıyor musun? Tuz buz oluyor benim bütün iradem. Tamam mı? Oldu mu? Aa, ne oldu şimdi? Ne oluyor? Ne, ne oluyor? Bozuldu işte. Yani kaldık tamam. Kaldık ee, mı? Evet, öyle bir şey oldu. Bozuldu mu? Evet ara katlıyız. Şu an kaldık. Nasıl ya? Korkmalı mıyım ben şu anda? Ne bileyim keyfine bak. Kork istersen. Kimse yok mu? Ya o ne biçim soru bir kere? Soru yanlış, hatalı bir soru. Niye ya. yanlış, hatalı soru? Ya kimse yok mu ne yani? Kimse yoksa sana yok oğlum diye mi bağıracak? Arakattan sana yok mu diyecek, ne diyecek yani? Ay sizin bu azminiz ne olacak peki? Kimse var mı o zaman? Tamam, bağırma, kulağımın dibine bağırma benim. Daha bağırma, tamam çözücü. Şey, İmdat! İkleme, dur. Basın bari, basın, tamam, tuşa basın. basın. Bir sakin olur musun? Bir sakin ol ya. Allah Allah, tamam. Asansör yani. Ay gerçekten daraldım. Burada nefes alamıyorum. Çıtırdan. Çıtırdan, evet. Ama bu asansörler bozulsa da balandırma sistemleri çalışır yani, merak etme. Asla bozulmaz demiyor da. Öyle vakti zamanında medeni insanlar gibi paşa paşa çıkıp gitseydin buradan kibarca... ...şimdi bu hallerde olmayacaktık. bu hallere düşmeyecektik yani. Ben gayet medeni bir insanım, medeni olmaya sizsiniz. Yani karşınızdakinin söylediklerini bile <laughs> dinlemiyorsunuz. Sanemciğim bir susarsan, az laf çok iş lütfen. Hemen dön tabii telefona. Şarjı bitti telefonun ya. Benim telefonum da çekmiyor. Yok. Aa, bu o kapaklardan mı yoksa? Oluyor ya hani, ne bileyim işte silahlı adamlar falan kapağı kaldırıyorlar, buradan çıkıyorlar, adamları öldürüyorlar. Gerekiyorsa da asansöre atıyorlar cesetleri. Biliyor muyum? Ya nasıl bilmiyorsunuz? Belki bu kapak da açılır. Ya niye açalım? Sen o kapağı aç, bana kapak olsun. Ya o açsan da bizlik bir şey yoktur zaten. Nasıl açacaksın sana kapağı? Açsan ne yapacaksın? Sırf atta kalmamak için konuşuyorsun Sanem bravo. Saçma sapan hareketler Sen yapmam. Susana. Nasıl anlatacaksın adama? Sanem iyi misin? Ne oldu? Ha. Aa, cevap ver Aa, Yani bu açmamız gerekiyor. Eğer beni kaldırırsan ben o kapağı açarım. Yok artık. Ha. Taktın yani kafaya onu. Açacaksın yani o kapağı okey. Ee, o zaman seni kucağıma alayım. Kaldırayım. Ne oldu? Hadi hadi sen de az manyak değilsin. Biliyorum. Ay oynatıyorum, oynatıyorum, oynatıyorum. Efendim sen gıdık gıdık. Can Bey, Can Bey yapmayın. Ne olur yapmayın. Ne, ne, ne olur, olur. Ne ben de gıdıklarım. Bende bir şey yok canım sen. Yapmayın. Tamam bıraktım tamam. Su. Tamam bıraktım yapmayın, tamam. tamam. Suyla hiç gerek yok tamam bıraktım. Ciddi olalım biraz. Ee, o zaman ben seni omzuma almak suretiyle kaldırayım. Tamam öyle yapalım. Öyle tamam. yapalım. Ha, her telefonu koyuyorsun. Çekiyorum. Tamam. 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 Yavaş bin ama, tamam Hadi miyiz? Gel. Tutundum, bin. At önce sağa. Gel, sola at. Taşabilecek misiniz? Ya sen... Can Bey, ne? düşüyor gibi oldum. Ha. Tamam, tamam, Mısın? Evet. Yavaş. Naim Süleymanoğlu muyum be? Hı. Hmm. bir saniye. Ne yapıyorsun? Acım, bir sabit durabilir misiniz? Sabit Can, duruyorum ben... şu an. Yükseleyim mi, alçalayayım mı? Ne Can abi? Bey. Nasıl daha rahatsın? Açtım. Tamam, dur, tamam, Açtım. Tamam açtım. Bir, bir saniye. Bir şey geliyor. Bir şey. Ne geliyor? Ne var orada bir şey? Ay! Ay canım. Tamam ver ver. ver tamam ver ver. Bir şey var mı? Oldu. Dur ama bir dakika kımıldamayın lütfen. Duruyorum şu an. Çıkış var mı buradan acaba? Bir tur dönün tamam, be, Bir tur dönün. Dönün. Ne? Bir daha dönün. Yok. Aa. Evet çıktım buraları. Başın güverdi. Ya sen mi susun artık! Ne diyorsun ya? Sen hem kendi kendine konuşmaya başladın ya. Deli deli hareketler. Yok yok siz bir tam durun lütfen tam durun. Varsa vardır orada bir şey yoksa yoktur yani söylesene. Tamam diğer türlü dönün şimdi diğer te ters taraftan. Solda. Soldan. Döndük. Can, Can Bey sabit durur musun? Sabit duruyorum dayandım duvara zaten dayandım. Daha ne sabit? Ha şuraya bak hale bak. Yani Dedim sana, dinletemedim. Bekledin ki böyle çılgın aksiyonlar olsun. Amerikan filmlerindeki gibi böyle bir şeyler olsun ama realiteye hoş geldin işte. Al, mahvettin orayı. Al, bu da eserin. <laughs> ne bileyim ya, filmlerde öyle oluyordu. Filmlerde oluyordu, filmlerde oluyordu. O analog dönem dedi, yani eski asansörlerde vardı o sistem. Yenilerinde o yok. Evet, demek ki bütün gece buradayız. Artık sabah geldiklerinde duruma ayarlar. Mesainin başlamasına kaç saat var? Yeterince var. Yapma ya. E ne yapacağız peki o zamana kadar? Oyun mu oynasak acaba? İşte sabaha kadar yapılacaklar arasında seçenekler sınırlı. Uyuyacağız mecburen. Uyuyalım mı? He. Ben stresle uyuyamam ki. Şey e, uyumayalım e, konuşalım biraz sohbet edelim birbirimize çocukluk anılarımızdan bahsedelim. Ben mesela çocukken yatağımın altında bir kaplan yaşıyor sanırdım ya hatta sanmıyordum da yani o kadar inanıyordum ki yatağa böyle zıplayarak giriyordum bir de ayaklarımı sallandıramıyordum hiç. Öyle kapar diyemiyordun. <laughs> Ay evet um... ...çok korkuyordum. Senin var mı öyle bir anın? Var. Benim de bir takım hikayelerim var. Bir keresinde bahçe duvarına çıkmıştım. Öyle bisikletle geçmiştim. İki metrelik bir duvarda aşağı yukarı. Ne? Neden? Ee, arkadaşlarla iddiaya girmiştik gazozuna. Gazoz yeterli bir motivasyondu o zamanlar bizim için tabii. <laughs> Kazandın mı bari? Affedersin. Herhalde. Herhalde. Ama babam sonra cezayı yapıştırdı. Tabii ben o gazozlarla evde cezamı çekmek zorunda kaldım. Şeker komasına giriyordum az kalsın. Akıllanmamışsın belli. iyi albümü ilk albümleriydi. Asıl onların akustik albümleri vardı. Efsaneydi o. Benim favorim o şahsen. gerçi ben de CD'si olması lazım. Ben kaybettim herhalde onu ya. Allah ben de sabah sağlam duruyor. İstersen vereyim sana. ...her şeyi biliyorum. Neyi biliyorsun? İşte ortaklık sözleşmesini. Geçen geldiğinde o dosyanın içinde bir takım... ...belgelerin olması gerektiğini... ...ama bir şekilde olamadığını... Işte ...doğum günü partisini, hediyeleri falan vesaire. Bana öyle söylediler. Ben senin yaptığını Biliyorum, biliyorum sana. Ben senin yaptığını düşündüm ve... ...çok mutlu oldum. O kadar mutlu oldum, o kadar heyecanlandım ki... ...beni affettiğini düşündüm. Biliyorum. Biliyorum çok zor ama... ...unutlandım işte. Ve sana açıklamaya çalıştım bu durumu. Biliyorum. Biliyorum her şeyi biliyorum ben. Dinlemedim seni. inanmadım sana. Hata bende. istiyorum biliyor musun? Her şey baştan başlamak yani her şey baştan başlasak olmaz mı? Sen benim için çok değerlisin. Sen de benim için öylesin. Salim. Efendim? Ben sana bir daha güvenemem. Nasıl? Ama daha demin... Evet biliyorum. Ben daha demin bütün söylediklerimin arkasındayım kelimesi kelimesine. Sen benim şey çok değerlisin. Ve seni dinlemediğim için senden çok, çok, çok özür dilerim. Biz her şeye baştan başlayabiliriz. Ama? Ama arkadaş olarak. Sanem Benim sana bir daha güvenmem, yani sevgili olarak sana bir daha güvenmem, sana tekrar kalbimi açmam çok zor, çok zor anlıyorum. Ama arkadaş olarak hep yanımda olmanı isterim. Arkadaş olabilir miyiz? Şu geçtiğimiz günler... ...sana ulaşamamak... ...sesimi duyuramamak bir asır gibi geldi bana. Şimdi seninle... ...böyle... ...bu şekilde konuşuyor olmak o kadar uzaktı ki benim için. Böyle asansörde mi? Hayır. Böyle içten... ...samimi... ...asansör bonusu oldu. Yani biz sevgili olmasak da olur. Dostum, arkadaşlığım benim için çok önemli çünkü. Arkadaşız o zaman değil mi? Arkadaşız. Ne oluyor? Hareket ettik. Kurtulduk mu? Muhtemelen. Can Bey, siz mi kaldınız asansörden? Evet, biz. Ha, bizim işlerimiz uzamıştı da... ...herkes gidince de kimse duymaz diye düşündük. Ben aslında dışarıda görevliydim, duymadım. Tamam. Bina içini dolaşırken gördüm Arıza Güzel. Eyvallah, sağ ol. Kusura bakmayın Can Bey. Estağfurullah, ne demek ya? Önemli değil. De sabah bir baktırın. Şu kapağa da bir baktırın, buraları mahvettik çünkü. Tabii efendim. Tekrardan kusura bakmayın Can Bey. Yok canım, önemli değil. Ne kusuru? İlk başlarda ben biraz korkar gibi oldum <laughs> ama... ...sonra alıştım da aslında. Evet. Şu, şu kapağı çözebilseydik... ...aslında çoktan kurtulmuştuk. Belki görenk biliyordur öyle. Aynen. Ya işte onu konuştuk. Doğa eski asansörlerde be. Can, Can Bey, çıkıyor musunuz? Evet. Sanem, sen sevdin sanki galiba burada kalmayı ha? Çok zor, çok. Yani fobisi olana çok zor. Saat, saat iki olmuş. Ayhan da açmıyor telefonunu. Ne yapacağım ben şimdi? Ee, uyumuştur kapısını çalınca açar, uyanır. Yok, hayatta uyanmaz zaten. Ben gidemem ona şimdi. Ee, eve bırakayım ben seni o zaman. Yok mu Var, var da... Ama ben annemlere Ayhan'da kalacağım dedim. Şimdi annem evde beni yakalarsa... ...ne işler çeviriyorsun diye soracak. Ne işler çeviriyorsun? Ben ne işler çevireceğim? Sanki asansörü ben bozdum. Ya asansör zaten bozukmuş. İki tane düğmeye bastık durduk yani kaldık içinde. Aşk olsun. Aşk olsun ama niye böyle dalga geçiyorsun? Ee, otele götür beni. Otele gidelim diyorsun. Ha, Ay. O, o şekilde değil. Yani şirkete yakın bir otel var ya. E, beni oraya götür. Sabah da ben hem, e, geç kalkarım. Direkt işe gelirim. Olur mu? Olmaz öyle şey ya. Bana gelirsin. Sana mı? Aa. Olur mu ki yani? Yok da hani. Bende yok o. Bu sistem yok. Hı. Olmaz öyle şey diyorum. Neden olmasın? Ya yani olur mu ki? Ya olmaz olmaz. Ben hiç rahatsızlık vermiyorum. Olmaz öyle şey. Ya <laughs> Salim, atlar mısın lütfen Allah aşkına ya? Gider mi? Saat kaç oldu? Hadi bin atla. Olur mu ki? Olur diyorsanız. Serseri ya.